Evet sevgili izleyiciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hocam çok güzel telefonlar aldık. Hemen ben bunları okumak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Sayın Sezai Apaydın, kuaför, İzmir Kuaförler Oda Başkanımız.
Başkanımız, evet.
Ee, çok saygı duyduğum bir büyüğümüz, abimiz.
Gerçekten öyle.
Ee, Cumhur Bey'e bundan sonraki programlarında başarılar diliyorum. Muzaffer Çapkın Beyefendi'ye İzmir'e hoş geldin diyorum. Sağlıklar ve esenlikler dilerim diyor. Sizin bir cevabınız.
Olmaz mı olur mu? Çok teşekkür ederim Sezai'cim. Ee, her zamanki nazikliğini gösterdin. Na, e, onun bir anısını anlatmak isterim izin verirseniz Cumhur Bey.
Tabii.
En son İzmir'de yapılan fuarda protokol sırasında oturuyor kendileri. Diğer illerin dernek başkanlarıyla beraber. Ben kendisini rahatsız etmemek için yanına gitmedim. Yan tarafta geçtim oturdum. O protokoldaki arkadaşlarından izin alarak geldi benim yanıma kadar. Ben de onu ayakta ceketimi ilikleyerek karşıladım. Gerçekten çok nazik ve çok asil bir insan.
Ee, aynen dediğiniz gibi katılıyorum. Ee, ben de buradan Sezai Bey'e yapmış olduğu görevde sabırlar diliyorum.
Amin. Canı gönülden amin.
Ee, sabırlar diliyorum. Ve meslektaş arkadaşlarıma lütfen odamıza, oda başkanımıza yardımcı olalım, sahip çıkalım diyorum.
Sahip çıkan.
Ee, çünkü hakikaten e, Sezai Apaydın e, çok efendi.
Soyadı gibi. Gerçekten apaydın bir insan.
Evet, evet. E, inanılmaz şeffaf.
Evet.
İnan, insanları kırmama adına e, o kadar ödün veriyor ki kendinden ama yaptığı işten değil.
Evet, kendisi kırılıyor ama anlıyorum, anlıyorum. Çok iyi.
E, ben bunun hep farkındayım. E, ve ben buradan diyorum ki Sezai abi diyeceğim. Sizi çok seviyorum çünkü. Ben ve Baş Tacı ekibi olarak her zaman yanınızdayız. Yine ben çalıştığım gazetem, dergim yine yanınızdayız. Her zaman yanınızdayız. Ben de saygılarımı sunuyorum.
Aynen. Gönlüm seninle beraber Sezai'cim.
Aynen. Ee, Kuaför Kemal Liman tanırsınız.
Tanırım eski meslektaşlarım.
Ee, Muzaffer Bey İstanbul Artistik Kuaförler Derneği kurucularında ve başkanlığını yaptı. Ben de üyesiydim ama İzmir'de olduğum için uyum sağlayamadım. Bu dernekle ilgili görüşleri nelerdir Diyeceğiz. Bunu yanıtlayalım. Ondan sonra e, bu gidişle sizin e, izleyicilerimize hazırlamış olduğunuz V T R'mizi <laughs> yayınlayamayacağız. Hemen V T R'yi yayınlayacağım bu görüşünüzden sonra. Kemal Bey'e cevap verdikten sonra.
Teşekkür Ee, sevgili Kemal Liman, e, teşekkür ederim telefon etmenden dolayı çok mutlu oldum. E, prosedür gereği o zamanki e, Dernekler Kanunu gereği İstanbul ili, ili dışında olanların e, üyelikleri kabul edilmiyordu dernekler masasından dolayı. Bunu Baykan kardeşimiz de çok iyi biliyor. Dolayısıyla o yüzden yoksa bir kopuşma... Devam.
Devam <laughs> ediyorsunuz, devam ediyorsunuz. Ozancım böyle arada bize girer.
E, pardon bir hata yaptımsa e, özür diliyorum e, yayın ekibinden de.
E, kameraya bakın <laughs> demek istiyor. Yok, hata yapmadınız.
E, dolayısıyla e, kopukluk buradan ya. Ha, bugünkü İstanbul Artık Kuaförler Derneği'ni soruyorsanız o zaman sizin üye olduğunuz zamanki haliyle bugünün arasında aşılmayacak kadar dağlar kadar fark var. Bugün dört yüz yetmiş beş metrekare kendi mülkü olan Etiler'de bir yerimiz var. Firmalarla, şunlarla bunlarla çok iyi diyaloglar halinde ve hatta ve hatta son senemize kadar e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın Sarıyer Çıraklık Eğitim Merkezi ile birlikte e, iki yüz küsür talebe mezun edildi. Bu hem Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki öğretmenler vasıtasıyla hem de mesleğimize duayen olmuş kişilerin kesim, topuz vesaire gösterileriyle elde edilmiştir. Şu anda da e, iyi bir atılımlar içinde zannediyorum e, Eylül-Ekim ayında bazı aktiviteler başlayacak. Ben dört aydır İstanbul'dan uzak kaldığım için e, son e, dört ayın bilgilerini maalesef aktaramıyorum. Aradığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet hocam. Ee, Halil'cim eğer hazırsa V T R'miz, e, hocam bize neler hazırlamış, nasıl bir saç konsepti hazırlamış, onu bir izleyelim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz.
Evet, bu harika görüntünün ardından devam ediyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Elinize sağlık usta.
Çok teşekkür ederim. Sizin vasıtanız oldu bu. <laughs> Teşekkürlerim sonsuz.
Ne demek, ne demek. Ee, sizin bizlere bu imkanları sağladığınız için, bizimle aynı platformu paylaştığınız için bizler teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet hocam, dört aydır buradasınız, değil mi?
Evet. Dört ay oldu. Tam Nisan'ın on yedisinde geldim.
Neden İzmir?
Neden İzmir? İzmir ve, ve İzmirlileri çok seviyorum. Öncelikle bunu söylemekte yarar var. Aşağı yukarı yaklaşık bin dokuz yüz altmış yılından beri çeşitli vesilelerle meslektaşlarımla hep buluşma fırsatım oldu. Seminerlerle, fuarlarla, şunlarla, bunlarla. Ee, bu arada dört yıl evvel benim oğlum Kamel Sigaraları'nda finans müdürü. O burada yaşıyor, Narlıdere'de. Onun tayini buraya çıktı. Biraz da galiba torun sevgisi ağır bastı zannediyorum. İzmir'i sevmemle onlar ikisi birleşince bir şansımı deneyeyim dedim. İstanbul'un trafiğinden falan artık bunaldım. E, yalnız şunu söyleyeyim. E, bu dört ay içinde zamanımın en kötü günleri geçti. Çünkü yapacak bir şeyim yok. Sabah erken kalkamıyor, e, kalkma derdim yok. E, ama buna rağmen alışmışım erken kalkmaya. E, kötülüğü bu yüzden. Yoksa İzmir'e gelişimin nedeni dediğim gibi bir İzmir ve İzmirlileri çok sevmemden, bir de oğlumun Gelinim demeyeceğim, kızımın ve torunlarımın sevgisinden buradayım.
Ben ona inanırım. Ee, Ozan beni alma, <laughs> Ozan alma diyeceğim. Çünkü ben çiçek bahçesine döndüm. Hadi al, hadi al. Al Ozan'cım al.
Bu böyle alınmayacak demek olamaz tabii.
<laughs> Değil mi? Ee, ben bu arada çiçek bahçesine döndüm sevgili izleyiciler. Ee, torun sevgisini torun sahibi olduktan sonra ben de anladım.
Anlıyorsunuz. Evet.
Ee, bir aydır görmüyorum ama sanki bir yıldır görmüyormuş gibi. Bu ayın yirmi dördünde doğum günü var.
Maalesef öyle.
Uçup gideceğim.
Aa, nice yirmi dört Ağustos mu?
yirmi dört Ağustos.
Tesadüf benim de yirmi dört Ağustos doğum günüm.
Hani nice yıllara diyeceğim o zaman.
<laughs> Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Şimdiden doğum gününüzü kutlayalım. Ee, İzmir Artistik Kuaförler Oda Kulübü İsmail Sarıca sevgilerini sunuyor.
Oo, yine nezaketini göstermiş İsmail'cim.
Evet, İsmail Bey yine farklılığını gösteriyor.
Aa, ben de nazar boncuklu göndermiş. Çok teşekkür ederim İsmail Sarıca. Her zamanki yiğitliğini ve efendiliğini gösterdin.
Bu da, bu da, bu da bana.
Aa, ayırmamış bizi ikimizi birbirimizden.
Evet, e, yine İzmir Artistik Kuaförler e, Dernek Kulüp Başkanı İsmail Sarıca'ya çok teşekkürler ediyorum.
Evet.
E, bu nazik.
Sizinle beni tanıştıran o kendisidir zaten, İsmail Sarıca.
Evet, evet.
Sonsuz teşekkürler. Başka bir şey söylemek istemiyorum.
Bugün teşekkürle bitecek programımız.
Çünkü çok duygulandım. <laughs> Evet. Teşekkür programı oldu bu.
Ama inanın, e, işte arkadaşlarımız böyle.
Evet.
Hakikaten bu e, iyi ki eskiler var. Eskiler demeyeceğim. İyi ki ustalarımız, ustalarımız.
Eskimeyenler. Ve eskimeyenler.
Bazılarının gözünde eskimiş artık meydanı bıraksın e, dedikleri ama benim için, bizler için eskimeyen, her zaman aramızda görmekten onur duyduğum, duyduğumuz büyük ustalarımız.
E, demek ki hala korkutabiliyor eski ustalar.
Çok teşekkür ederim İsmail Usta.
Ortalıkta kalanlar. Bu demek ki bazıları korkutabiliyor demek ki.
Muhakkak.
Tekrar teşekkürler.
Evet, bu arada sevgili Harun Cici de bizi yalnız bırakmamış. Cumhur kardeşime iyi yayınlar, başarılar diliyorum. Dünya e, Kuaförler Federasyonu iki bin dokuz takvimi açıklandı. Cumhur kardeşime ve ekibine en kısa zamanda uluslararası organizasyonlarda görmek istiyoruz. Neden olmasın? Tabii Haruncum. Ee, inşallah iki bin dokuz e, Kuaförlük Organizasyonu'nda birlikte olacağız.
Çok iyi. Şimdiden başarılar diliyorum.
Sağ olun. Harun, Harun Bey'e de başarılar dileyim.
Evet.
Çünkü e, Harun Cici bizim tanırsınız. İsmini duymuşsunuzdur.
Sakallı bir arkadaşımız mı?
Şapkalı.
Şapkalı tabii. <laughs> Şey, e, uzaktan da olsa yani az da olsa bir aşinalığım var kendisine.
Bizim e, bizim Harun Cici ile çok güzel bir program yaptık burada.
Sanatkar bir kardeşimiz. Evet.
E, inanın birbirimizden haberimiz yok. Hani ne giyeceğiz, ne yapacağız bir anımız var bizim. Hakikaten de ekran önünde de çok da şık oldu ama şapkam yoktu.
Ne güzel.
İkimiz aynı kıyafetleri giymişiz. O bana <laughs> bakıyor, ben ona bakıyorum. O saatten sonra e,
Fevkalade güzel. Bu, bu e, elektrik akımı derler ya.
gönüller birmiş diyoruz.
Gönüller, evet. Gönülden gönüle bir yol var gider demiş şairimiz, aynen öyle.
Gönüller birmiş. Evet. Harun'cum seni çok seviyoruz. Başarılarını e, bekliyoruz.
Gerçekten öyle.
Hocam siz bir kitap yazdınız.
Evet, yetmişli yıllarda.
O kitaba bir girebilir miyiz?
Hay hay.
Buyurun.
Evet. Şimdi ben e, fazla abartılı olmasın diye yanımda getirmedim o kitabımı ama bazı e, arkadaşlarım da gerek aslı gerek fotokopisi var.
Onun girişinde şöyle bir şey yazmıştım. E, programın bir evvelki bölümünde geçen konuşmaları sanki yetmişli senelerde hissettim mi, duydum mu yahut ustalarımdan da aldım bilemiyorum. Bir ressam tuvalini beğenmezse yırtıp atabilir. Yeni bir tuval yapabilir. Bir heykeltıraş yaptığı heykelin herhangi bir yerini kendisi beğenmezse kimseye hissettirmeden onu düzeltebilir. Yani kırabilir. Ama biz, biz kuaförlerin böyle bir şansı yok. Yani bozduğumuz bir saçı, yaktığımız bir saçı, kavurduğumuz bir saçı e, müşterinin haberi olmadan düzeltmemiz mümkün değil.
Evet.
Dolayısıyla oradaki o sayfadaki yazmış olduğum şuydu. E, bizim mesleğimiz güzel sanatlar mesleği. Demin sizin buyurduğunuz gibi. Ben bunu yetmişli yıllarda o kitapçığıma yazdım. Gerçekten bizim kuaförlük mesleğimiz güzel sanatların birinci değilse ikinci grubuna girmeli. Çünkü kadın en mutsuz anında bize geliyor. Size geliyor, meslektaşlarıma gidiyor. Ne oluyor? Orada kendisine yeni bir arayış, renkti, kesimdi, işte şuydu buydu ve çıkarken mutlu çıkıyor. Ne yapıyoruz biz ona? İstediklerine bir yön veriyoruz. Şunu yaparsak daha güzel. Yani bir psikoloji ve pedagogluk yaparak onu gönderiyoruz. Dolayısıyla mesleğimiz çok kutsal bir meslek. Kitabımda bunlardan bahsettiğim yanında bir de e, şunu anlatmaya çalıştım. Diploma konusuna gelelim. Orada başımızdan geçen bir olayı naklediyorum ben. İkinci, üçüncü sayfada hatırımda kaldığı kadarıyla. Rahatsızlanan hanımını bey doktora götürüyor. Beyoğlu'nda bir doktora. Doktor da yeni gelmiş görevine. Daha gömleğini falan giymemiş. Sivil kıyafetiyle. Şimdi doktor bey nerede diyor. Karısı rahatsız. Doktor benim diyor. Ben seni doktor olarak kabul etmiyorum diyor. Neden? İşte diplomalarım, şunlar bunu. Hani ne iş gömleğin nerede senin diyor. Forman yok. Nasıl e, kabul et? Ve karısını alıp oradan gidiyor. Yani biz kuaförlerin bir üniforması olması lazım. Ben şöyle söylüyorum. Sizin salonunuza geldim misafir. İsmail Sarıca'nın salonuna gittim misafir. Sezai Bey'in salonuna gittim misafir. Oturuyoruz. Sağ olun, hepiniz hüsnü kabul gösteriyorsunuz. Salonu tanımayan bir müşteri geldi. Beni kuaför zannederse ne olacak? Ben misafirim orada. Onun için salonlarımızda mutlaka ve mutlaka bir üniformamız olmalı. Size gördüm onu, o konuda kutluyorum sizi. Elemanlarınızın hepsine var. Bunlardan bahsettim kitabımda. Ve bunların yanı sıra da bazı teknik bilgileri aktarmaya çalıştım. Tabii yeterli oldu mu? Hayır, olmadı. Şu anda benim yüz elli sayfayı açan bir kitabım daha bitti. Yılların birikimiyle. Bastırma imkanım olmadı. Ha, onu bastırırsam ne yapacağım? Yine meslektaşlarıma dağıtmayı düşünüyorum. Ama şu anda ona imkanım yok.
Ee, bizim mesleğimizle ilgili e, geniş konseptli bir kitap var. Ee, ama E, teknik açıdan. Ama böyle dediğiniz gibi örneklerle, misallerle verilebilecek e, bir kitabımız yok. Böyle samimi diyeceğiz.
Evet.
Bizimkiler resmi şu anda. Çünkü e, çıraklık eğitimde o kitapla ders görüyorlar.
Ders veriliyor.
E, bizim camiaya da böyle bir kitabın ihtiyacı olduğuna inanıyorum. E, ben de ilerleyen zamanlarda bir kitap yazmayı düşünüyorum.
Çok iyi yaparsınız. Çünkü birikimleriniz çok fazla.
E,
Dolusunuz. O hazineyi biraz kitaplara boşaltın.
zaten bir e, biyografi, roman yazdım.
Çok güzel.
Hazır İstanbul'da. Geçen yıl basılacaktı. Durun dedim. Basmayın çünkü bu kitabın ikincisini <laughs> hazırlamam lazım. Daha çok yapacağım işler var dedim.
Çok dolusunuz gerçekten.
Ve bir yılda o kadar çok fazla yol kat ettim ki şimdi onları kaleme alacağım. Tabii zaman bulursam. Şu anda zamansızlıktan.
Ayırın. Bu işi, çünkü e, salt kendimiz için sevmiyoruz anladığım kadarıyla mesleğimizi. Siz de olun, ben de olun ve bazı arkadaşlarımız. Toplum içinde yararlı olmak için seviyoruz mesleğimizi. Onun için kağıda aktarabildiğimiz kadar zaman ayırmaya çalışın ve aktarın. Çünkü hakikaten ihtiyacımız var buna. Yetişecek elemanlara. Ben şuna inanıyorum. Ben babamdan ileriydim ama çocuklarım benden çok daha ileri. Bu bana gurur veriyor. Bunun için söylüyorum. Ustaları, çıraklar geçmezse sanat diye bir şey olmaz. Onun için çıraklarımızın bizleri geçmesi lazım. Onlar bizi geçtiği zaman mesleğimiz zirvelere doğru tekrar bıraktığı yerlere doğru koşar.
Hepimizin salonunda belli e, başlı elemanlar çalıştırıyoruz, personel çalıştırıyoruz. Bazen bakıyorum zaman zaman benden çok güzel bir saç çıkardığında gururlanıyorum.
Tabii ki.
Vay be nasıl yetiştirmişim adamı diyerek. İşte benim e, kendime verebileceğim en büyük ödül.
Ödül ki ne ödül? Onun tarifi yok. Bedeli hiç yok. O apayrı bir gurur. Bir de şunu söylemek istiyorum ben Cumhur Bey. Bir de senelerimizle övünmememiz lazım. Kendim için söylüyorum. elli iki senelik meslek hayatım var. bin dokuz yüz seksen beşten beri de ben kimyagerlerle beraber çalışıyorum. Renkler düzenliyoruz, şunu yapıyoruz. İtalyan olsun, Fransız olsun. Bazı arkadaşlarım var. Ben diyor, kırk senelik elli senelik kuaförüm. Doğru ama sen kırk senelik senelerin kuaförüsün. Çünkü aşmadın kendini. Öbür tarafta bakıyorsunuz beş senelik bir delikanlı yahut bir genç kızımız canavar gibi benim elli seneme bedel. Kendisini aşmış, yetiştirmiş, iyi şeyler almış. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani seneleri baz almamamız lazım. Ne kadar çok ileriyi görürsek ve gösterirsek e, o, o mesleğimiz daha çok ileri gider. Onun için bildiklerimizi öğretmek, bilmediklerimizi öğrenmek. Bunun yaşı, evet, yaşı e, ölçüsü yok.
Lazım <laughs> diyorsunuz. Bir de orada şey var, e, bir resimler falan var. Gerçi e, bugün ben biraz geciktim programa da böyle apar topar girdik sizinle de onları benim inceleme zamanım olmadı.
Ben e, size incelemek için bırakabilirim. Burada on üçüncü, on dördüncü, on beşinci yıllarda Fransa'da uygulanmış olan modellerin, yani ressamlar tarafından yapılmış saç modelleri var.
Bakın bunlar da bir e, şey, e, güzel bir kitap için inanılmaz güzel şeyler bunlar.
Harika.
Tabii ben- biz bunlara önce kendim ne kadar bencilim bakar mısınız?
O mesleki, onu bencillik olarak kabul etmiyorum.
Hemen <laughs> bakıyorum.
Mesleki açlık diyorum ben ona.
E, kaç yıllarda dediniz hocam?
on üç, on dört, on beş, on altıncı yüzyıllara kadar o devrin ressamları